Ronaldo aşçısına 1 milyon euro haftalık ödemiş. Olur mu? Bu kadar para verilir mi? Yıllık 200 milyon euro para kazanıyor Ronaldo. Hem de kaç senedir. Suudi Arabistan'a gittiğinden beri o kadar kazanıyor. Daha önce kazandıklarını boş verin. Şimdi siz kendinize uyarlayın. Hani küçük düşünüyorsunuz madem. Örneğin size 200 bin lira maaş verdi birisi. 1000 lirasını harcayamaz mısın? 1000 liralık gidip de bir restoranda yemek yemez misin? Yani 1000 liralık bir tatil yapmaz mısın? Maaşının 200'de birini harcayamaz mısın kardeşim? Ronaldo da eşek yüküyle para kazanıyor yani Portekiz'e taşı taşı gemilerle taşı bıkmış demek ki biraz da harcıyor anlaşılan. Ayrıca o kız da bir fenomenmiş. Belki üstü o para verdi. Bunlar sırf Instagram'dan, YouTube'dan kazandıkları milyon dolarlar. Hani geniş perspektiften bakın. Geniş. Kendinizin cebine göre düşünmeyin. Ronaldo'nun cebine göre, Ronaldo'nun havasına göre, Ronaldo'nun geldiği yere göre değerlendirirseniz olayı çözersiniz. Yani büyük büyük adamlar tartışıyor bunu da güldüm biraz.